Evet, herkese merhaba. Nasılsın Bera bugün?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sen de herkese bir merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Evet, bugün ne yapıyoruz Bera seninle?
Ee, pembe çiziyoruz.
Pembe. Her şeyimiz pembe. Bera'nın ne var ne yok pembe, her şeyini topladık evde.
Evet, şapka.
Evet, şapkandan başlayalım mı? O zaman Bera'nın pembeli olan bir şapkası. Yine Bera'nın kafasında böyle simli parlak bir pembe şapkası. Pembe tüylü peluş bir eşofmanı.
De.
Pembe ayakkabıları çok güzel. Onlar yılbaşı hediyesi. Üzerinde bir pembe bluz. Arkanda ne var Bera? Onu da göster bize.
Yes.
Arkanda bir Barbie yastığı var değil mi? Barbie yastığını da gösteriyoruz. Evet. Evet, buraya peluşları ayırdık değil mi Bera? Peluş. Ayıcık pembe. Peluş bir tavşan. Değil mi Bera? Başka ne var orada?
Pasta da o da tavşan var.
Burada bir tavşan daha var.
Aha, burada da bir tavşan var.
Aa, evet, burada da bir tavşan var.
Burada da bir tavşan var.
O, evet, o da en büyük tavşan.
Bu da fil.
Burada da bir pembe elbiseli bir oyuncak bebek var.
Burada da fil.
Bir sürü tavşanım varmış Bera bak. Sonra burada pembe kulaklı bir filcik. Çık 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 çık. Sonra gelelim. Burada iki tane Barbie'm var. Barbie'ni bize gösterir misin Bera? İki tane Barbie, pembe elbiseli Barbie. Ayakkabıları da pembe. O bir pembe Barbie nasılmış göster bize Bera. O da pembe çizmeleri ve aa bakayım, Barbie'nin saçında da bir pembe var. Barbie'nin saçı pembe. Pembe saçlı Barbie.
Benim de siyah.
Çok güzel.
Benim de siyah.
Evet, senin de siyah kahverengi hatta. Ondan sonra bu pembe Barbie'leri buraya koyalım.
Bak, bak.
Orada da pembe bir çizim tableti var değil mi? Ve bir bisikletim varmış böyle. Onunla çizmiyoruz tabii. Aa, bu ne de ne? Bu da ne böyle çok tatlı bir pembe tavuğun varmış. Kıt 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 gidiyor mu? Kıt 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 gidiyor mu Bera?
Bak bunu da çiziyor.
Evet. Peki şurada pembe arabam varmış. Bir Hello Kitty arabası. Sonra bir pembe araban daha. Pembe robot bir köpek. Sonra burada pembe terliklerim var. Daha sonra Beracığım geldik bu tarafa. Oo, burada da pembe pembe şeyler var. Burada iki adet Pembe Tetris gibi oyuncaklar var. Neymiş bu? Unicorn. Hmm. Bunları ne yapıyoruz böyle? Halkaları geçirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde oynuyoruz. Oyna bakayım Bera. Arkası da pembe miymiş onun? Evet, arkası da unicornlu pembe. Çok güzel. Bir diğer pembe de burada. Bir diğer pembe de burada. Bu da unicornlu. Bunda da atlar var. Oyna bakalım birazcık. Ve pembe bir kulaklığın mı var senin? Hemen takmışsın bakıyorum. <laughs> Taktın mı hemen? Evet. Evet Bera, nerede kaldık? Diğer tarafa geçtik değil mi? Diğer tarafta da koyduk şimdi bu pembeli pembeli unicornlu oyuncakları. Geldik bir pembe böyle pandalı sepetimizin içinde neler varmış. Hadi bakalım göster arkadaşlarına. Pembe ne o Bera?
E, Pembe Barbie ütü şey.
Evet, uyku şey, uyku gözlüğümüz.
Bak. Ne?
Pembe bir tarağımız. Pembe bir tabak. Pembe bir traktör. Ee, pelerini pembe olan Anna. Bir kalem kutu.
Eşe yok. Eşe nerede?
Kalem kutuyu da koyduk. Burada ne var?
Eşe nerede?
Elsa, Elsa pembe değil ki, mavi.
Eşe nerede?
Elsa orada ama o mavi. Sen pembe çantanı göster Bera. Ne var pembe çantanın üstünde? Bir unicorn.
Ee, para.
Unicorn var. Başka, başka ne çıktı çantadan?
Şimdi bir şey yok. Ee, yok.
Başka bir şey var mı bakalım? Başka bitti. Geldik şuraya. Burada bir şapkanı al. Pembe kulaklığını göster bakalım sen bize. Ben o sırada senin pembe bandanalarını koymuşum buraya. Ve bir tane de pembe deniz çantası. Denize giderken Bera bu deniz çantasına koyacak havlusunu, gözlüğünü, mayosunu. Denize gidecek. Şıpı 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 yüzecek değil mi Bera?
Sen de geleceğim.
Tabii ki de ben de geleceğim. Ben seni hiç bırakır mıyım? Evet, pembe deniz çantamızı da koyalım.
Bir de bak ne? Bu, bu, bu.
Geldik burada tokalarımıza. Tokalarımız, tokalarımızda neler varmış bakalım. Pembe tokalar, renkli pembeli toka. Diğer bir pembe toka.
Baba bak, anne bak.
Aa, o neymiş? Göz şeklinde bir turta.
De bu.
Bu da pembe tepsi. Bu da mı turta bakayım?
Hı hı.
Evet, bu da bir turta. Mutfak kısmımız burada. Mutfağımızı buraya koyduk. Pembe çekmeceli, pembe kaşıkları olan, pembe tabaklı.
Alayım mı? Alayım mı başta?
Al canım.
Tabii.
Hı.
Unutmayın. Tabağı dökmeyeyim.
Dökmeyelim. Pas-, pastayı da buraya koyalım. Pastayı da mutfağına koyabilirsin.
Tamam.
Şu pembe şek, şu pembe şekli, pembe göz şeklindeki turtaya bayıldım doğrusu. Bunu hemen bir tabağa koymalıyız. Hadi bakalım. Bu pembe sevimli ayıyı da unutmayalım. Bunun da pembe bir karnı ve pembe bir e, fiyonku var. Yine burada kalmış iki tane tabağımız. Ve Bera'mız, pembe Bera'mız bugün pembeler içinde pembe mutfağına girdi ve bize güzel pembe yemekler yapacak değil mi? Ve Bera, bir de Bera'nın neyi vardı? Pembe bir sandalyesi geliyor, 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 geliyor. Bera bütün vaktini bu pembe sandalyesinde geçiriyor. Değil mi Bera? <laughs> Pembe sandalyesine oturuyor ve evde genellikle bu pembe bisikletiyle geziyor.
Wow.
Hadi şimdi hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın, abone olmayı, şişmeyi, merak etmeyi. Yeah.
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Size pembe pembe günler.
Bye bye.